Sayın Müdürüm, hediyelerimiz bitmedi. Boşuna demedik yani Bayburtluyuz, övünmemiz lazım diye. O yüzden biraz daha sizi sahnede tutacağız. Necati Hocam, coşkuyu düşürmeyelim. Coşkuyu düşürmeyelim. Heyecana ihtiyacımız var. Heyecan, heyecan, heyecan. Sayın Müdürüm, o kadar kalabalık olunca biraz karışıklık oldu.
Mende sığar iki cahan, ben bu cahana sığmazam. Kövheri lamekan menem, könlü mekana sığmazam. Zerre menem, güneş menem, çar ile pencü şeş menem, sureti gör beyan ile, çünkü beyana sığmazam. Mende sığar iki cahan, ben bu cahana sığmazam. Çerxe çıxar Mende sığar iki cahan, ben bu cahana sığmazam. Gövheri la mekan menem, könlü mekana sığmazam. Zerre menem, güneş menem, çar ile pencü şeş menem, sureti gör beyan ile, çünkü beyan sığmaz.
Ərşlə fərşi kafi nur, məndə bulundu cümlə çün. Sən bu nişanla bilməliyim, bil ki nişanə sığmaz aya.
Sayın İl Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Kıymetli öğrencilerimize de hayat boyu sürecek bir başarı temenni ediyoruz. Şimdi lise grubunda, lise kategorisinde diğer dört hafızımızı davet edeceğiz. Giresun Bulancak Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Hafız Süleyman Esat Aydemir. Kars Sarıkamış Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Ahmet Tunahan Aras.
Delikanlı tebrik ederim.
Artvin Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Hafız Hüseyin Yıldırım. Erzincan on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Yusuf Öçalan. Ödüllerini takdim etmek üzere İl Jandarma Komutanımız Fatih Aslan Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun komutanım. Kıymetli Hazirun, öğrencilerimiz yani dördüncü olan, dördüncülüğü paylaşan bütün öğrencilerimize, hafızlarımıza da birer gram hediye ediyoruz. Az önce saymış olduğumuz hediyelerimize ve ödüllerimize ek olarak. Şimdi verdikten sonra valimizi birazdan misafir edeceğiz. Ondan sonra ben bunu şöyle şurada açıklayacağım. Tamam. Bende öyle bir liste yok. Dördü mü diyorsunuz? Tamam. Tamam.
Könlüme kaldır ayeti Zati
Söylüyorum ben. Bende öyle bir liste yok. Bende öyle bir liste yok. Bende liste yok.
Sen bu nişanla bilmeli,
Muhammed Onur.
bil ki nişana sığmaz.
Erzurum Erzurum Bayburt'a. Evet.
Sığar iki cahan, ben bu cihana sığmazam. Gökleri mekan menem, gönlü mekana sığmazam.
Müdürlüğü. Sayın Komutanımıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli öğrencilerimize de başarılarının devamını diliyoruz. Lise kısmımızda, lise kategorimizde dördüncülüğü paylaşan hafızlarımıza ödül ve hediyelerini takdim, takdim etmiş olduk. Şimdi ortaokul kategorisinde dördüncülüğü paylaşan hafızlarımızı okullarıyla birlikte zikrederek paylaşacağım. Şehit Öğretmen Şevki Akgün İmam Hatip Ortaokulu Iğdır, Muhammed Taşkıran. Rize Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden ortaokul kısmından Ahmet Faruk Şerifoğlu. Giresun on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu hafız öğrencilerinden Metehan Sağlık.
Sen bu nişanla bilmeni, bil ki nişanə
Ve dördüncü olarak Bayburt Erdem Beyazıt Proje, Hafızlık Proje İmam Hatip Ortaokulu'ndan Muhammed Enes Babaoğlu. Ödüllerini takdim etmek üzere seçici kurul başkanlığımızı yaptı. Kendisi yoruldu ama Bayburt İl Müftümüz Sayın Bayram Danacı hocamızı sahneye davet ediyorum.
Könlü mekandır ayeti, zat-ı yar bidayeti. Sen bu nişanla bilmeni, bil ki nişane sığmazam, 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 sığmazam.
Bence uygun olmaz. Zaten şey var ya. Sayın Müftümüze ve kıymetli hafızlarımıza teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Şimdi diğer dört grubu, ortaokul kategorisinde diğer dört hafızımızı, özür dilerim üç hafızımız var, üçünü davet etmek istiyorum. Gümüşhane Ünlüpınar İmam Hatip Ortaokulu'ndan Muhammed Gümüşçü. Evet, hafızımız geliyor. Kars Kağızman Harakani İmam Hatip Ortaokulu'ndan Hafız Can Ahmet Yıldız. Ve son olarak Erzincan Hoca Ahmet Yesevi İmam Hatip Ortaokulu'ndan Hafız Muhammed Beşir Korkmaz. Hafızlarımıza ödüllerini takdim etmek üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Ömer Faruk Kahraman Beyefendi sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Şeş mənəm, surəti gör bəyan irəm, çünki bəyan
Ərşləyə fərşi kafirun, məndə bulundu cümlə çün.
Üç oldu Şeye, Oğuzhan Bey'e vereceğiz.
Sən bu nişanla bil məni, bil ki nişanə sığmaz aya.
Sayın Müdürümüze ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Hayat boyu sürecek nice başarılara vasıl olmalarını Yüce Mevla'dan niyaz ediyoruz. Şimdi açıklarken üçten bire doğru açıklamıştık. Ödül takdimini de yine aynı usulle yapacağız nasip olursa. Yalnız bu sefer hem ortaokul hem de lise kategorimizdeki üçüncü öğrencilerimizi buraya davet edeceğim. İnşallah ödüllerini de takdim edeceğiz. Evet, lise kategorisinde üçüncü olan hafızımız Ağrı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Abdullah Salih. Yine ortaokul kategorisinden üçüncü olan hafızımız Erzurum on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu hafız öğrencisi Muhammed Melih Yaylalı. Ödüllerini takdim etmek üzere Din Öğretimi Genel Müdür Yardımcımız Oğuzhan Özkan Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm. Abdullah Salih.
Gövhəri laməkan mənəm, könlü məkana sığmazam. Zərrə mənəm, günəş mənəm, çarı pənc şeş mənəm, surəti gör bəyan eləm, çünki bəyana sığmazam.
Kıymetli protokol, sayın misafirler, üçüncü olan okullarımızın danışman öğretmen ve idarecilerini de sahneye davet ediyorum. Buyursunlar. Hocam vakit daralıyor. Biraz seri adımlarla inşallah.
Sığar iki cahan, ben bu cahana sığmazam. Gövhəri laməkan mənəm, könlü məkana sığmazam. Zərrə mənəm, günəş mənəm, çarı pənc şeş mənəm, surəti gör bəyan eləm, çünki bəyana sığmazam.
Sayın Müdürümüze, kıymetli danışman hocalarımıza, idarecilerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Şimdi lise kategorisinde ikinci olan okulumuzu, öğrencimizi, danışman öğretmenlerimizi, varsa hafızlık kurs hocalarımızı sahneye davet edeceğiz. Lise kategorisinde bölge ikincisi olan Bayburt Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Abdurrahman Battal. Ortaokul kategorisinde ikinci olan Ağrı Muhammed Celali İmam Hatip Ortaokulu'ndan Halit Tün hafızımızı davet ediyorum. Danışman hocalarımızı, idarecilerimizi de sahneye bekliyoruz.
Ödüllerini takdim etmek üzere Bayburt Belediye Başkanımız Mete Memiş'i sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Könlüm mekandır ayeti, Zat-ı yar bidayeti. Sen bu nişanla bilmeli, bil ki nişane sığmaz.
Kıymetli Hazirun, az önce ifade etmiştik ama tekraren ifade edelim. Üçüncü olan öğrencilerimize saymış olduğumuz hediyelerin yanında çeyrek altın, ikinci olan hafızlarımıza yarım altın,